Evet, avatarları dürtüklemek çok hoşuma gitti malum. Hem <laughs> e, anladım, bayağı hoşuma gitti. Ben de yağdırdıkça yağdırdım. Bu ana kadar yedi portalda aynı anda açıktı. Dedim sarı evrende de dedim <laughs> bir portal daha oluşturursam, yani geçit alanı oluşturursam başka bir evrene, tahmini olarak başka bir evrene ulaşacağım. Ne olur nereye gider diye bir geçit alanı daha oluşturdum ve karşımda üçüncü siyah evren çıktı. Ee, evet, portalımın çıkış ucu yine avatarlara yakın bir yerde <laughs> açıldı işte. Yani portalım orada açıldı diye, yani yanlış anlaşılma olmasın, avatarlara yanlış anlaşılmasın, biraz orada yakın, hemen o yüzden şey yapmam yani. Bu avatarlar nasıldı? Yeşil renkte bir avatarlardı. Bu avatarlar yeşil renkteydi. Bunların neleri vardı? Ee, X taşıyla burada bakınca ne görecektim? Ee, yani toplamda bununla birlikte toplamda sekiz portal açmış oldum. sekiz portalda aynı anda açıktı. Konumlarını sadece ben biliyordum. Hani bu çevresinde tuzakları merkez girip çıkmasın diye işte sıkıntı yok yani. Bir her şey bir kontrolümde yani. <laughs> Yani <laughs> sekiz portalda açıktı. Ve buradaki avatarlar yeşil renkteydi. Peki bu avatarların ma-, ne malları vardı? Burada ne tür bir maceralar karşıma çıkacak, e, vesaire. Şimdi bunun bir çizgi roman versiyonu vardır. Çünkü ben çizgi roman yazdım. Ben bu olayı çizgi romanda farklı anlattım. Gerçekte farklı ger-, e, gerçekleşmiştir. Çizgi romandan bilenler şöyle der. The One Above All'a gitti yeşil avatarlara. Dedi ki yeşil avatarlar sizden avatarları sizde ne var? Yeşil avatarlar dedi ki sen varsın dedi. Bunu duyan The One Above All şaşırdı. Ne demek bu? Bize ne verirsen o var olur dedi. Bunu The One Above All'ın elinde lav, ım, kızıl, kırmızı avatarlardan alan lav vardı. Ee, sarı ve beyaz olanlardan küre vardı. Morlardan mor kömür vardı. Pembelerden taş vardı. Eğer The One Above All hangisini bunlara verirse avatarlar onu gezegenin kalbine koyarmış ve gezegen onu benzerini üretirdi. <laughs> Çizgi romanlarda aynen bu şekilde yazdım ve olayı bu şekilde anlatmıştım. Ama gerçeğinde nasıl oldu? <laughs> Şimdi bu çizgi roman versiyonu. Bunu bizzat ben yazıp hikayeyi bu şekilde anlattım ama, e, gerçeğinde sanırım biraz farklı <laughs> gerçeği. Anladınız mı çizgi romanda nasıl olduğunu? Yani çizgi romanda yansıttığım buydu. Peki gerçeğinde nasıl oldu? Evet, işin gerçeği bu çizgi romanla gerçekte yaşayan arasında tek gerçek. Ben gerçekten <laughs> bunlara gidip sizde ne var diye soruyorum ve beni dövmeye kalkıyorlar. <laughs> Yani beni, beni dövüyorlar ya. Bir vuruyor, diğer vuruyor. <laughs> Beni orada pataklıyorlar. Neyse ki <laughs> şeyim yani, tabii güçlüyüm, hani sıkınıyorum, öyle vuruyorlar ama yani bir şey sıkınıyorum. Ben dayak yemiş gibi yapıyorum ama <laughs> bildiğin beni dövmeye başladılar. <laughs> Üçlü beşli giriştiler yani bana. <laughs> Ya gülerek anlatıyorum çünkü herhalde yani güçlüydüm o zaman, acı şey olmadı yani, anladın mı? Ama beni orada dövmeye <laughs> başladılar. Yani linç yedim yani. <laughs> Gerçeği aynen böyle oluyordu. The One Above All nasıl linç yer? Evet, aynen öyle bir linç yedim orada. E tabi ilk başta bir dayak yiyormuş gibi yaptım. Ah uh mahmu, ama sonra dikildim. Hani onlar hala bana vuruyor böyle. Bende kıpırdama yok yani. O sonradan böyle <laughs> olmaya başladım. Ben de biraz sertleştim hani. Ben amacı biraz öyle dayak yiyormuş gibi yaptım ama sonra ayağa kalktım ve onlar hani hala bana vuruyor ama yani Süpermen'i vurursun elin kırılır ya. Tabi elleri kırılmıyor. Onu ben ayarlayabiliyorum <laughs> galiba. Ee, bana vuruyorlar. Ben de kıpırdama yok. Hala vuruyorlar. Hatta aralar neden düşmüyorsun lan, yıkılmıyor bu, yıkılmıyor gibi. Sonra böyle orada <laughs> gücümü göstererek belli yani. <laughs> Dayak atınca bana saygı, bunlar dayak atınca bana saygı duyacaklarını <laughs> anlayınca ben sertleşmeye başladım. Orada biraz ne kadar kötü dayak atabileceğimi gösterme babında öyle bir sert durdum. Bunlar hala bana vuruyor, yıkılmıyorum. Yani kıpırdamıyorum bile. E bunlar şaşırma, bu yeşil avatarlar şaşırmaya başladı. Yıkılması gerekir. Vuruyoruz ona, niye yıkılmıyor? Kendi aralarında hani konuşabiliyorlar ama <laughs> iç seslerine de e, galiba öyle bir şeyler dönüyordu orada. En son biraz güç babında sonradan böyle. Yani ilk başta dayak yiyormuş gibi yaptım ama <laughs> sonradan böyle bir hale şey yaptım. Belli yanlı bunlarla konuşabilmek için <laughs> dayak atmam <laughs> gerekecekti. Ama dayak atınca da nasıl dayak atabileceğimi anlasınlar <laughs> diye öyle bir şey yaptım. <laughs> En nihayetinde olayı tatlıya bağladım ve bu avatarlardaki mal neymiş? Ee, şey neymiş? Neleri varmış bu avatarların? <laughs> Oralara girip o arayı bir keseyim. <laughs> Orayı atlayıp buraya direkt konuyu şey yapayım. Bu avatarlarda neleri vardı? Ee, bu avatarlarında derileri vardı. Yani gezegenleri bir katman üretiyor. Hani o katmanı ince bir şey bir şekilde ayıklayabilirsin ama hani deri gibi bir şeydi o. Anladınız mı? Ve çeşit çeşit derileri vardı. Peki bu deriler ne işe yarıyorsunuz derken mesela bir derinin, yani farklı farklı deriler vardı avatarların gezegeninde. İşte derilerden biri görünmez yapabiliyorsun. Yani kendini örtünce Harry Potter'daki bir, o deriyi o şekilde örtünce gör, görün, kimse görmez seni. Derilerden biri bu işe yarıyordu. Artık kafanıza canlanmıştır e, yani biraz. E, bu e, yeşil avatarların derileri vardı. Bu derileri gezegenden çıkıyordu. E, o gezegendeki bir parçaydı yani. Gezegenin bir çık şeyini orada onu ayıklayınca ince bir tabak şeklinde de çıkartabilirsin orada. Daha kalın bir şekilde o deriyi kopartabilirsin. Çeşit çeşit derileri vardı gezegenlerin. <laughs> Ee, işte derilerinden birini örtersen görünmez olursun mesela. E, derilerinden, derilerden biri bu işe yarardı. Evet, e, sanırım yeşil avatarlar da olabilir. Bir avatarın biri bizim dilimizi nereden biliyorsun demişti de ben de ona kuşlar söylemişti <laughs> demişti. Kuşlar söyledi demiştim. Yeşil avatarlar da olabilir. Yeşil avatarlar böyle gezegenlerin çeşitli çeşitli deri var. Bir deri de e, o Harry Potter'daki durumun birebir aynısını işe yarıyor. Başka deriler de var ve hepsi bir işe yarıyor. Şimdi ne işe yarıyorlar mesela?
Şimdi buradaki yeşil avatarlarla ilgili şöyle bir durum vardı. Bunlar tek avatar türü olduklarına inanıyorlardı. Orada var olan sadece kendi gezegenleri kendileri varmış diyorlardı. Hani başka bir gezegende avatar yok düşüncesine sahipler. E ben de var dedim, yok dedim, dediler. Aldım uçurdum. Başka bir avatar gezegeni daha vardı. Oraya gittik birlikte. Şimdi orada takıldık biraz bununla. İşte sonra yani sordum yani evet var mıymış başka avatar türü? Evet varmış diye. Aldım sonra kendi gezegenine geri götürdüm bu avatarı. Ee, şimdi şöyle bir durum daha var. Bu aslında bu derilerle, yani çeşit çeşit derili var ama derilerin biriyle uçmak mümkündü zaten. Ama bunu keşfedememişlerdi. O da şöyle bir şey oluyordu. O derilerden birinde sıkışınca gaz sıkışması oluyor. Bu gaz sıkışıklığı havalanmasına neden oluyor. Bu da yine iyi bir havalanmaydı. Yani hız babında. E, bu deriyle bir uzay gemileri yapmak mümkündü. Onlar yapabilirlerdi yani. Yapılır hani ellerindeki malzemeyle. Böyle bir şey mümkün. Yani o deri işi yapınca orada deride gaz sıkışması oluyor. Bu kaldırma ve hızlı bir şekilde şey yapmaya yarıyor yani. Bir hızlı babında yine hız, bayağı bir hızlı babında giderler yani. E, oradaki derilerden biriyle bu, bu, bu şekilde uzay gemileri yapmak mümkündü. E, diğer bir diyeceğim derilerden biri de ki bu deriler hani gezegenin bir parçası, yani gezegenden geliyorlar. O deri kopartınca o gezegenin bir parçası koparmış gibi olursun. O deriye de vurunca falan falan oradan bir sıvı akıyor. Liquid akıyor yani sıvı akıyor. Eğer bu liquid toprakla temas ettiğinde o toprakta hafif derileşmesi bir şey oluyor. Daha sonra oradan böcekler ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bu derilerden biri böcek ortaya çıkar, çıkmasında yarar yani. Ama bu liquid'in de tek özelliği o değil. Eğer bu liquid toprağa akmaz da başka şekilde nasıl kullanılabilir derseniz, maddeleri ayrıştırmakta kullanılıyor. Atıyorum bir suyu, bu suya liquid'i katarsanız bu liquid'i, su hidrojendir vesaire diye başka sıvılara ayrılmaya başlar. Bu liquid bu yüzden de değerlidir. Şimdi avatarların o çeşit çeşit deriler var ve her derilerde bu üç dışında var başka çeşit derilerde. Her derilerde bir bok yapılabiliyor yani. Yani anlayacağız. Buradaki avatarlardan mallar da değerli yani. <laughs> Öyle diyeyim size. E, bu üç öyledir. Yani bir görünmezlik yapan deri vardı. Birebir Harry Potter'daki gibi bir durum oradaki. E, diğeri de uçmaya yaran, yarayan bir deri vardı. Bu deri gazları sıkıştırmaya yarar ama o da uçmak için yapılabilir. Basit bir hani ahşaptan böyle biraz deri biraz da ahşaptan malzeme ya da şeyle hemen ya kendi ellerinde malzemeyle uçabilecekleri uzay gemileri yapabilme imkanları vardı. Ve böyle bir şey mümkün yani. Hem de hızlı da gider yani. Bu gaz sıkışmasına yarayan deri diyeyim ama bu uzay gemisi yapmakta kullanılabilir. Üçüncü de likit ortaya çıkartan bir deri vardı. Bu likit yani deriye vuruyorsun, deriden sıvı çıkıyor. Ama çıkan bu sıvı toprağa karışırsa o toprakta derileşme oluyor. Bir süre sonra oradan çeşitli böcekler çıkar. Bu toprağa göre değişir. Bir çeşit toprağa aynısını yaparsan başka bir böcek, başka bir çeşit toprağa yaparsan başka bir böcek ortaya çıkar.
Ee, <clears throat> bunun dışında bu likit aynı zamanda nesneleri, ma-, maddeleri ayrıştırmaya yarar. Dediğim gibi bir suya bu likidi katarsan hemen hidrojeni ayrı, e, oksijen sıvı olarak ayrılır, yani sıvı olarak hidrojen oluşur orada. O hidrojeni kolay bir şekilde alabilirsin. Şeyi bir şekilde alabilirsin. Oksijen de sıvı olarak oluşuyordu. Hatta oksijen de sıvı olarak böyle oluşturmak mümkündü yani. Yani anlayacağınız, e, bu yeşil avatarlardaki deriler de, bunlar mal derilerdi ama bu deriler de çeşit çeşit işe yarardı. Haliyle kısaca buradaki avatarlardaki mal sağlamdı. Peki X taşıyla burada bakınca, buraya bakınca ne oldu, ne gördüm? En çok dayak yemiş kişileri <laughs> gördüm. Atmıyorum. Kim en çok dayak yemişse bu X taşında onlar görünüyor. Hani fizik kuralları babında bu ne anlama geliyor? Şimdi birine vurunca bunların bedenlerinde e, değişim oluyor. Haliyle gözlerindeki e, sıkışma oranları değiştiği için ışıklar farklı, hem onun gözlerine farklı, gözleri farklı yansıtıyor, hem de ona onun gözlerine giren ışık farklı şekilde giriyor. Bu yüzden de bu taşa onlar yansıyordu. Yani kim en çok dayak yemişse bu X taşında onların <laughs> yüzlerini görürsün. <laughs> Tabi bunlara yardım ettim mi? Yanlarına gelip tamam gel dövem, ben göreceğim şimdi. Gel lan sen. <laughs> Atmadım. Aynen böyledir. Bu evrende X taşına baktığınızda en çok dayak yiyen kişileri görürsünüz. Tabi hani bu o evrendeki kişilerin yapısınadır. Hani atıyorum hani bir sıfırıncı siyah evrende aynısı olmayı yani. O evrendekiler dayak yiyince e, bu gözlerindeki e, sıkışıklığı değiştiriyor. Hem giren hem çıkan ışık farklı giriş çıkış yapıyor. Onlar da o ışıklar da bu X taşına ulaşıyordu. E, bu evrende böyle. Yani bu evrende X taşına bakarsanız en çok dayak yiyenlerin yüzlerini görmüş olursunuz. <laughs> Bu üçüncü, yani üçüncü kez uzayın siyah olduğu ve yeşil avatarların da var olduğu evrene dair başka hikayeler size anlatabilirim. Bu avatarlarda çeşit çeşit deriler var. Bu deriler de birçok işe yarayabilir, birçok anlamda kullanışlıdır. Ee, yani neredeyse diğer avatarlara kıyasla benzer, farklı olsa da değeri bakımından benzerdirler. Ee, onu da altını çizeyim. Ee, ben geldiğimde bu avatarlarda öyle bir hikaye var. Baş, oralarda başka avatar olmadığını, evrende tek olduklarını düşünüyorlardı. Öyle olmadıklarını bizzat göstererek e, gösterdimlere. E, bu deriler çeşit çeşit özellikleri, yani sayarım bayağı, yani bayağı gider yani şu deri şu özelliği, bu deri bu özelliği. E, bunları da biraz ellerinden tuttum. Bir şeyler ortaya çıkarmasına yardım ettim bu avatarlarına, yeşil avatarlara biraz yardım ettim yani dedim. O gaz sıkışmasıyla uçan bir cihaz yapmak mümkün, uzay gemisi ya da liquidle karıştırıp bir şeyler yapmak mümkün. E, biraz kendilerine biraz yardım ettim böyle böyle diye <clears throat> yanlış anlaşılma olmasın. <clears throat> Bu evrende X taşına bakarsınız da en çok dayak yiyenlerin yüzlerini görürsünüz. Şimdi bu avatarlar bu derileri daha çok hani üzerine geçirerekten bir şey yapmayı e, yöntemini kullanıyor ama işte bu da pek verimli değil. Yani her deri üzerine geçirmekle alakalı değil. Birine vurmak gerekiyor, diğerine başka bir şey yapmak gerekiyor. Hani mesela gör, dedim derilerden biri görünmezlik şeydi. Zaten onu görünmez şeklinde yapabiliyorlardı. E bu derilere daha çok öyle muamele ediyordu buradaki avatarlar. E, yani ben de bu deriler hakkında biraz bilgi aldım ama biraz da avatar, oradaki yeşil avatarlarda biraz bilgi verdim yani. Onu da altını çizeyim, vurgulayayım da. E, durum bu. Toplamda ben burada yeşil avatarlarla ve o üçüncü siyah evrendeki uzayda macera yaşarken toplamda sekiz tane portal uzay e, geçit yani bizzat tarafını oluşturmuş geçit açıktı. E, böyle bir şey diyeyim size. <clears throat> İşte bu evrende de maceralarımız olabilir ama burada hakiki avatarlar, yeşil avatarlar. Buradaki işte iki taşına bakınca öyle garip bir durum vardır. En çok kim dayak yemişse onu görürsünüz. Hani fizik kuralı nasıl buna izin veriyor dersiniz. Öyle yani bu vurunca birine bu sıkışma oluyor. Bu gözlerindeki e, değerler oynuyor. Sıkışma. Giren ışık ve çıkan ışık farklı oluyor. O yüzden onlarınki yansıyor yani yüzleri. Şimdilik bu konuda başka ne diyebileceğim bilmiyorum. Üçüncü siyah evren diyeyim ve böyle yani.